Bu tercihler istendiğinde birkaç arkadaşımız öne çıktı. Mahmut Bey kardeşimiz de teşkilat başkanı olarak bu isimlerin en önünde gözüktü. Bundan dolayı bugün yaptığımız toplantılarda bir yüksek istişare kurulu toplantısı yaptık. Orada arkadaşlarımızın hepsi, Recai Bey abimiz başımızda olmak üzere ittifak halinde Mahmut Bey'in bu görevi üstlenmesinin, teşkilat başkanımızın isabetli olacağı kanaati ifade edildi. Arkasından başkanlık divanımızla birlikte de bu konuyu tekrar bir toplantıda gündemimize aldık. Farklı görüşler varsa bunlar da zikredilsin dedik ve Mahmut Bey kardeşimiz konusunda önümüzdeki kongrede aday olmasının şimdilik benimsendiğin, benimsendiğine şahit olduk. Ben Cenab-ı Hak'tan hayırlı olmasını bu kararın niyaz ediyorum.